Merhaba arkadaşlar. E, yatırıma devam ediyorum. E, M T dört trendinde en son bu sinyali bekliyordum. Geldi yukarı doğru. Bir süredir orada cebelleşiyordu. E, her üç şablonun da birbirini tutmasını istiyorum. Şuradan bakalım bir. Hepsinde de yeşil yönlü hareket başlamış durumda. Fast üçte de aynı şekilde keza. on bin dokuz yüz yirmi yedi dolar. Evet. Bu arada şeyler ne yapıyor acaba? Tacirler ne yapıyor bugün? Onlar da alım yönünde. E tamam, bundan iyi. Siz can sağlığı. Tacirlerin de aynı yönde olması gayet iyi olmuş. beş dolarla yukarı yönlü yatırımımıza başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız benim bu videolarımdan biraz rahatsız oluyorlar. Ee, kendime göre bir yatırım stilim, şeklim var. Ee, başarılı bulduğum şeyleri zaten paylaşıyorum. Ee, kimse yani zorla uyup uymama gibi bir mevzuat söz konusu zaten değil. Ben her zaman yapıcı eleştirilerden yanayım. Yıkıcı eleştirilerin kimseye bir faydası olmadığını düşünüyorum. Özellikle sözlerimizi, üslubumuza dikkat edersek çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Önemli olan saygı. Yoksa benim bilmediğim şeyler olabilir. Başka arkadaşların bildiği şeyler mutlaka olabilir. Benden çok daha iyi şey, fazla şey bilen arkadaşlar mutlaka vardır. Onlara saygım var. Ama aynı şekilde ben de saygı bekliyorum elbette. İlk adımı şu an için kaybediyor. İkinci adıma doğru biz de yelken açıyoruz. yirmi doları koyuyoruz. En son bir kırmızı yemiş şu esnada. Test ikiden de bir bakalım. Bir iniş söz konusu şurada. Bir dakikada bakın bayağı bir iniş gösteriyor. Ama az sonra belki buradan tekrar yukarı dönebilir. En son bir kırmızı yemiş bu. Bu durumu eğer şuradan kurtarabilirsek arkadaşlar bir müddet daha bekleyeceğim. Çünkü orada ne olabileceği pek öngörülür vaziyette değil. Neyse ki çıkışa başladı şurada. Evet. Evet. Buradan parasını aldı, kurtardı arkadaşlar.
on bin dokuz yüz otuz altı. Bugün on bir bini bir tamamlamaya çalışacağım. Burada ne oluyor? En son şu kırmızı tehlikesini atlattık mı? Yeşil. En son şu beni biraz rahatsız etti. Şuradaki ok. Bir müddet bekleyeceğim arkadaşlar. Şu an beklediğimin faydası olduğunu görüyorum. Bir düşüş şeyi geldi. Down. Euro dolardan. Ee, bir müddet bekleyeceğim. Bu düşüşü arkadaşlar beş dakikalıkta en son gelen bir düşüş eğilimi göze çarpmakta. Bir dakikada kararsız bir eğilim söz konusu. Diğer bestlerde bakın yine düşüş geldi. Bir bildiği vardır arkadaşlar diyoruz. Düşüş yönüne doğru iki defa üst üste aynı şey geldi. Aynı sinyal aldı M T dört. Ona göre biz de düşüşe doğru bir adım daha atmış oluyoruz. Bir daha düşüş geldi. Yani insanı incitici laf etmenin bir alemi yok arkadaşlar. Sanal bir dünyada da olsak insan kendi üslubunu, insanlığını korumalı diye düşünüyorum. Bu konuda da başka bir şey söylemek istemiyorum açıkçası. O arkadaş beni dinliyorsa ayıp ettiğini söylemek istiyorum sadece. Zorla beni izlemek, takip etmek zorunda değil. Bir bilgisi varsa paylaşırsa ben de onu da paylaşırım, sevinirim. Yoksa da kimsenin kimseye açıkçası böyle laflar etmesine, aşağılayıcı laflar etmesine gerek görmüyorum. Uygun da bulmuyorum. Ben de daha fazla üslubumu bozmuyorum arkadaşlar.
Evet, düşüş havası bakın üst üste geliyor. Habire aşağı yönlü aşağı yönlü gösteriyor. Habire aşağı yönlü gösteriyor. Bir ara size şu anlık takipten bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın üst üste geliyor. Yine down, düşüş. Başka bir pariteden geldi.
Vaktiniz, vaktiniz yeterli değilse arkadaşlar beşinci adımı asla atmanızı önermem. Bazen kalabiliyoruz böyle beşinci adım ama bizim e, bakiyemiz yeterli olduğu için bunu yapabiliyoruz. Henüz daha işlenmedi yukarıya aldığımız para. Neden öyle oldu? Evet, on bir bin yetmiş dolara kadar geldik. on bir bin dolar hedefimiz vardı. Ama şu an burada bir yatırımı keseceğim. Çünkü beni beşinci adıma kadar getirdi. Getirdiği için de bir süre benim bekleyip durumu gözetlemem lazım.
Keza ufak bir yukarı çıkış sinyali şu anlarda geldi. İşte o bizi zorlayan şey de buydu arkadaşlar. Bir başka yatırım videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrar şuradan bakiyemize bakalım. on bir bin yetmiş dolarla bu videoyu kapatıyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.